beş Haziran iki bin yirmi ve Sakarya ili Karasu ilçesinde bugün çocuklarımız için çok güzel özel bir gündü. Tabii dışarıda olmaları mutluluk verici. Merhabalar çocuklar.
Evde kalın, sağlıklı kalın.
Aferin size. Evet değerli takipçilerimiz, şu anki yayınımızın amaçlarından bir tanesi Roro gemisinin Karasu Limanı'ndan çıkıp Ukrayna'ya doğru yolculuğu başlamış durumda. Haftada dört kere Ukrayna'dan Türkiye'ye geliş yapan Roro gemilerinin kontak kapattıkları yer hemen karşımızda gördüğümüz uluslararası taşımacılık yapılan limanımız Karasu Limanı ve Roro gemisi de şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde gümrüklerin açık olduğu sayılı liman gümrüğünden yolcularını ve e, gemileri alıp <laughs> merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyi.
Nasıl geçti gününüz?
Çok iyi geçti, çok mutluyuz.
Evet.
Bu güzel yerimizde.
Evet.
Güzel bir günümüz.
Evde kalın diyelim herkese o zaman, değil mi?
Herkes evde kalsın.
Evet.
Ee, bugün bize çıkma yasak, çıkma yasak kalkmıştı.
Evde hayat var.
Evet, öğretmenlerinize, arkadaşlarınıza selamlar. Evet değerli takipçilerimiz, bugün dolu dolu geçti ama konumuz neydi? Konumuz Roro taşımacılığı yapılan Karasu Limanı'ndaki bu görüntü. Evet, e, gümrük çıkışı olup da ayrıca yolcu taşımacılığı da yapılabilen sayılı limanlardan biri şu anda Karasu Limanı. Roro e, taşımacılığının yapıldığı Ukrayna-Türkiye seferlerinin olduğu noktadan sizlere yayınımızda merhaba dedik ve şu anda görmüş olduğunuz gibi e, limandan çıkış dakikalarını kaçırmış olsak da Roro gemisi Ukrayna yolculuğuna başlamış durumda. Sakarya'nın Karasu ilçesi, Karadeniz'in Bodrum'u, en yakın kumsalı, denizi ve eşsiz manzaralarıyla birlikte Karasu sahilinden sizlere yayınlarımızı yapmaya devam etmekteyiz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi ekipleri ve Karasu Belediye ekipleri tarafından bölgede yapılan çalışmaları ise sizlere bugün tekrar aktarmıştım. Ve tek sorunumuz nedir? Toplumun pis olması, toplumun e, temizlik kurallarına uymaması, her oturdukları yerde bırakıp gittikleri çöpler ve e, aynı zamanda çevrenin düzenli ve temiz olmaması.
Merhaba.
Merhabalar canım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bugün
Tamam, söyleyin, şöyle mesafeli olayım amcacığım size.
Bugün bizim günümüz. iki ve sekiz arası buraya geliyoruz. Şu korona bitsin artık ve biz yakında denize gireceğiz zaten.
evet. Evet. Biz ay
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim. Adın ne?
Benim adım Adım Aras.
benim adım Asya. Benim adım Asya.
Asya, sen neler diyeceksin?
Korona artık bitsin bence.
Özgürlüğümüze kavuşalım. Sağlığımıza kavuşalım.
Peki koronanın bitmesi için neler yapmamız gerekiyor?
Ee, evet.
Ellerimizi yirmi dakika yıkamalıyız ve maske takmadan dışarı çıkmamalıyız.
Yarın bak. Hı hı.
Ve bir, hiçbir yani dışarı çıkmamalıyız işte. on dört gün dışarı çıkmamalıyız.
Metal bir yere ellememeliyiz.
Neyi?
Metal bir yerleri ve oyun parkı şeylerini ellememeliyiz.
Evet.
Mesafemize dikkat etmeliyiz.
Oo, siz her şeyi öğrenmişsiniz de. Peki büyükler bunları yapıyor mu
Haberlerde
Bazı, bazıları
sizce?
yapmıyorlar.
yapmıyorlar.
Yapmıyor diye söyleniyor.
Evet.
Evet, ben de yapmadıklarını bugün burada sizleri takip ederken gördüm. Sizlerin bu medeni cesaretinizden dolayı tebrik ediyorum. Sizler bizim geleceğimizsiniz ve büyüklere şu mesajı verelim. Lütfen çocuklarımız için sosyal mesafe ve maske kuralına uyunuz.
Evet.
Ve bizim mahallede çok görüyoruz bazı yaşlı büyük adamlar, benim babam babamın yaşlı kişiler, gör, babamın yaşlı kişileri görüyorum, maske takmadan çıkıyorlar.
Evet.
Evet.
Mesela e, dışarı çıkma yasağı olduğu zaman mesela bugün bizim günümüz, annemle çıktık. Bazı kişiler maske takmıyor ama biz çocuk olmamıza rağmen gene takıyoruz maskemizi.
Evet, anneleriniz nerede?
Annelerimiz oradalar.
Şu an orada.
Müsaadeniz var değil mi? Canlı yayın değil ama çok güzel bir e, konudayız. Bir de isterseniz şöyle oyun alanlarının e, yapılması için, oraların tehlikeleri için gel beraber bir hemfikir olalım. Sağ olun gençler. Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya'da yapılan güzel şeyler gibi, yani Karsaş'ın işletmeciliğini yaptığı bu güzel mekanın yanında ticarethanenin olduğu yerde çocuklarımızın bu pisliğin içerisinde ve tehlikenin olduğu yerde oynamaları ne kadar doğru, ne kadar normal. Yani burada bu iyileştirmelerin yapılmasını Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımızdan da rica ediyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi gel burada de bakalım.
Bir şey diyebilir miyim? Sizin adınız nedir?
Cihan Emre, Karasu Cihan Haber.
Güzel. Güzelmiş adı. Sadece YouTube'a girip bakacağım çek oluyor mu?
Tamam, YouTube'da da varım ama Facebook'tan daha çok takip ediyorlar. YouTube'a bekliyorum sizleri.
Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Aran. Bazı kişileri burada görüyorum hiç maske takmıyorlar.
Hı.
Yani bazı kişileri uyarıyorum maske takması için.
Evet.
Ba- yani dediğim kurallara hiç uymuyorlar. Korona kapabilirler. Bu yüzden kurallara uymamız gerekiyor.
Teşekkür ederim Asım. Çok sağ ol. Evet değerli takipçilerimiz, buradaki bu düzeneğin olduğu yerde hemen arkamızda da büyük bir oyun parkı var. Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılmıştı. Çocuklarımız için, geleceğimiz için bu ucube ve artık tehlike arz eden yapıların yenilenmesini istiyoruz. Birisi beni çekseydi de şöyle de ben de size göstereyim. Yani burada bu gerçekten hepimiz için risk ve tehlike. Evet gençler, gönlünüzce eğleniyorsunuz.
Merhabalar abicim. Sağ olun. Size de iyi eğlenceler diliyorum. Çok güzel, çok memnun oldum. En azından maskeli böyle gördüğüm zaman daha da mutlu oldum sizleri. Evet, ufukta görmüş olduğumuz gemi Roro taşımacılığı yapıp Ukrayna-Türkiye arasında hem yolcu hem de nakliye yapan Roro gemisinin gidişini görmektesiniz. Hemen önümüzde görmüş olduğunuz kum tepecikleri de kamyonlarla getirilip burada yayılarak e, işlem yapılan bir durumda Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından burada e, kıyı erozyonu uygulanan yere e, yüzlerce kamyon kum getirilerek Karasu sahili e, önümüzdeki haftalara çok daha güzel bir şekilde e, hazırlanmaya çalışılıyor. Sakarya Büyükşehir Belediyesi ekiplerimiz, Karasu Belediyesi ekiplerimiz bu çalışmalarını e, devam ettiriyor. Bu duygu düşüncelerimizle şimdi de sahile doğru yavaş yavaş inmiş olalım.
Ee, bence ben Salih Emin.
Seni bir tanıyalım. Evet Salih'ciğim.
Ee, şu an bence e, tam olması gereken noktada değiliz. Yani e, uygulamalar, yani yapılması gerekenler tam olarak yapılmıyor. Yani yani maske takanlar ve e, kurallara uyanlar var ama he- herkes tam olarak kurallara uymuyor. Mesela e, dikkat etmeden ya da yanlışlıkla sosyal mesafeyi koruya, korumayabiliyoruz. Ya da dışarıdan geldiğimizde ellerimizi yıkamayı unutabiliyoruz. Bunun gibi bazı sorunlarımız var.
Evet, bunları halletmemiz gerekiyor herhalde. Sen ne düşünüyorsun?
E, maske takılıyor ama o da tam uygun olarak takılmıyor. Sosyal mesafe zaten çoğunlukla uyulmadığı için pek bir iyi değil. Yani uyulmuyor.
Değil. Evet, bugün peki neleri gözlemlediniz burada? Durum neydi sizce?
Yani şu an ben buraya sahile doğru yürürken e, çoğu kişinin maskesi olmadığını gördüm. Yani çoğu kişi de böyle yan yana kol kola yürüyordu. Yani sosyal mesafeye tam olarak uymuyorlardı. Bence bunlara e, kurallara uygun şekilde dizilip dışarı çıkılması lazım.
Evet. Peki yine şunu bir anlatır mısınız? Siz bu süre zarfında evde vakti nasıl geçirdiniz?
Yani E B A'dan daha çok derslere e, ders yaparak şey yaptık. Yani evde oturmak çok sıkıcı ama evde de yapılacak çok e, şeyler var. Mesela e, evde boş işlerimizde e, kendimiz bir sorun bulup ona çözüm bulabiliriz mesela. Ben bunu E B A'da görmüştüm.
Evet.
E, bazı çocuklar böyle bir sorun buluyor. Mesela buzdolabının daha kolay bir dondurulması gibi şeyler var. Bunları kendimiz çözüm bularak yapıyoruz. Bunun gibi şeyler boş vaktimiz değerlendirilebilir. Yani bir sorun bulduğumuz zaman bunu nasıl çözebiliriz diye kendimiz fikir yürütüp çözüme ulaşabiliriz.
Teşekkür ederim. Karasu Cihan Haber olarak abinizin, amcanızın yanınıza geldiniz, duygularınızı söylediniz. Görüşürüz. Kendinize iyi davranın.